Yine aynı firmanın bir başka ürünü. Bu daha çok nargile içenlerin, kullananların bildiği bir şey. Yani bu nargile kömürünü kızdırmak için kullanılan bir şey. Ama bu aslında bir şeyleri ısıtmak, kaynatmak için de kullanılabiliyor arkadaşlar. Ben bizzat kullandığım için buna benzer bir ocak iş yerinde, ondan dolayı biliyorum yani. Bir şeyleri ısıtıp kaynatmak için de kullanabiliyorsunuz yani. Yani yemek ısıtmada da aynı şekilde bunu kullanabiliyorsunuz. Ve bu ürün hem 12 voltla hem de 220 voltla çalışabiliyormuş ki şurada da nitelikleri zaten yazmakta gördüğünüz gibi. Yani artık araç içerisinde de bunları kullanmak suretiyle ki gene kamyoncuların, karavancıların ve sık seyahat edenlerin, sık piknik ve kamp yapanların rahatlıkla kullanabilecekleri bir ürün ve 220 voltla da kullanılıyor olabilmesi güzel yani. Hani evde, iş yerinde normal şehir ceyranıyla da kullanabilirsin.